Değerli Tokat T V izleyenleri, yine sokağa çıktık. Sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimine günler kala halkımıza soracağız, vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz diye soracağız. Bakalım vatandaşlarımız ne cevap verecekler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Milletvekili?
Düşünmem lazım, bilmiyorum. Tam karar vermedim.
Karar vermediniz.
Yok, boşaltacağım.
Neden?
Şu anda öyle gerekiyor. Böyle bir seçimde böyle bir gerekiyor yani.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Reis.
Reis?
Şimdiki Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Milletvekili?
Ona da yirmi yıldır yapılanları eğer bu insanların gözü görmüyorsa, yirmi yıldır yapılanları şu anda Batı ağzını açmış bekliyor. Türkiye'de bir kargaşa bekliyor.
Kaos ortamı yaratmaya.
Kaos ortamı bekliyor. yirmi yıllık yapılan hizmetlerin hepsini silip atacaklar. Tabii ki reis diyeceğiz. Recep Tayyip Erdoğan diyeceğiz.
Durmak yok, yola devam.
Eğer demezsek bu ülkenin sonu hüsran.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Allah herkese şuur versin.
Amin.
Ben başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet.
Bu Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan'a.
Milletvekili?
Onu da.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tabii ki de A K P'ye.
Erdoğan.
Yani.
Milletvekili?
Milletvekili de aynen.
A K P.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim tabii ki, istisnasız. Çünkü ben şu anda başka bir Cumhurbaşkanı adayı olduğunu düşünmüyorum ülkemde. Ülkeme en faydalı insanın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorum. Ee, bu söyleyeceklerim bu kadar.
Milletvekili?
Milletvekilliğinde de e, şöyle söyleyeyim, yani milletvekilliğinde ben bu sene birazcık tepkiliyim. E, ondan dolayı Büyük Birlik Partisi'ne vermeyi düşünüyorum. Burada da e, adayımız var Mesut Nur Beyefendi'ye. E, o şekilde yani milletvekilliği adaylığında da şu yüzden tepkiliyim. E, geçmişten gelen adaylarla yola devam ettiler. E, halkın istediği adayı koymadılar. Biz e, buradan da söylüyorum, e, Mehmetcan Bey'i istiyorduk. E, onun haricinde Eyüp Eroğlu'nu milli, belediye başkanı olarak değil de milletvekili olarak görmek istiyorduk ilimizde. E, ama vermediler. E, hatta şöyle, e, yani halkın da çoğunlukla istediği Mehmetcan olarak e, yine de nasıl yaptılarsa geçmişten gelen bizim e, pek fazla desteklemeyi istemediğimiz ve sevmediğimiz adaylara verdiler. E, bu yüzden ben Büyük Birlik Partisi Mesut Nur'a vereceğim. Ama Cumhurbaşkanlığında da söylediğim gibi e, Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bir adayın olduğunu da düşünmüyorum da.
Yani şeye tepkilisin, e, AK Parti'nin listesine.
AK Parti'nin e, aynen listesine tepkiliyim. E, yani sıralamanın yanlış olduğunu düşünüyorum ya, öyle söyleyeyim. Hani ben kötülemiyorum ama sıralamanın yanlış ve hatalı olduğunu düşünüyorum, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben, yok, şu an öyle bir yorum yok.
Sen de mi kalsın?
Ha, ben de.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Milletvekili?
Milletvekilinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Teşekkür ederim efendim. Cumhurbaşkanı'na kime oy vereceksin?
Ee, AK Parti'ye.
Tayyip Erdoğan. Milletvekili?
Ee, ona kararsızım.
Siz? Cumhurbaşkanlığı.
AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Erdoğan.
Evet, Erdoğan.
Milletvekili.
Onun daha karar vermedim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
AK Parti'ye.
Milletvekili?
O da AK Parti büyük ihtimalle.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Yani oy vermeye yaşım kurtarmıyor ama.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Vallahi onu onu içimde bana saklı yani.
Sende mi kalsın? Vardır gönlünde biri.
Ya, o bende kalsın, onu söyle.
Tamam, milletvekili de aynı.
Evet.
Abi Cumhurbaşkanlığında kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Hangisi hayırlıysa ondan ona vermek istiyor.
Hangisi hayırlı sence?
Bence Kılıçdaroğlu hayırlı.
Milletvekili de C H P mi?
C H P.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Muharrem İnce.
Milletvekili?
Milletvekilliği bilmiyorum şu an.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tayyip Erdoğan.
Milletvekili?
M H P.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Ben de aynı şekilde.
Teşekkürler. Kızlar merhaba.
Merhaba.
Bir şey soracağım ama.
Tabii ki.
Oy kullanıyor musun?
Evet.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Muharrem İnce.
Siz?
Ben kullanmıyorum. Daha on sekizime girmedim.
Milletvekili?
Hmm, büyük ihtimalle Yücel Bulut.
İlk oyun mu?
Evet, ilk oyun.
Teşekkürler, sağ olun. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tayyip.
Erdoğan.
He.
Cumhurbaşkanı şey milletvekili?
Yine aynı.
Evet. Siz de efendim?
Arada çıkıyor.
Tayyip Erdoğan. Sağ ol. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tayyip Erdoğan'a vereceğim abi.
Milletvekili?
Milletvekili M H P'ye vereceğim.
Teşekkürler.
Allah izin verirse.
Sağ ol.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu'na.
Ee, milletvekili? C H P mi? Ona karar vermedim.
Evet.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Kime vermeyi düşünüyoruz?
Ben Sinan Oğan'a vermeyi düşünüyorum.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyi.
Teşekkürler. Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Yorumsuz.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
O bende gizli kalsın.
Siz? Merhaba. Hello.
Merhaba.
Memleket? Where are you from?
I'm from Çat abi.
Wow. Okay. Ee, Cumhurbaşkanlığında oy. Use. Türkiye.
Vallahi abi Vallahi bu konuda ben yani bence ilgilendirmiyorum yani.
burada kullanıyor. Oy kullanmıyor musun?
Kullanmıyorum.
Yok. No.
Erdoğan.
Abi merhaba.
Merhabalar.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu.
Cumhur şey e, milletvekili?
Ee, Kadim Durmaz.
C H P o da.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim merhabalar. Bir şey soracağım ama çok kısa. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
AK Parti.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Siz?
Erdoğan reis.
Milletvekili?
AK Parti.
Teşekkürler.
Ee, bu seçimde kime oy kullanmayı düşünüyorsun Cumhurbaşkanı?
Kullanmayacağım.
Seçim hiç oy kullanmaya gitmeyecek.
Bir senedir M H P'ye veriyordum, şimdi vermiyorum.
Neden?
İşte.
Teşekkürler. Abi merhabalar.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tayyip Erdoğan'a.
Milletvekili?
Mustafa Aslan'a.
Teşekkürler. AK Parti yani.
Evet.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
AK Parti.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Milletvekili?
Onu şu anda düşünmedim.
Kararsızsın, daha düşünmedim. Peki teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde
evet. Kamuoyu araştırması yapıyoruz.
Ülkücü Hareket kardeş.
M H P.
M H P, evet.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, milletvekili Ülkücü Hareket.
M H P.
M H P. Bitti.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet. Merhabalar. Merhaba. Merhaba gençler.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Reis.
Tayyip Erdoğan.
Aynen öyle.
Siz?
Aynen Recep Tayyip Erdoğan.
Bizim P K K'lılarla işimiz olmaz.
İlk oyunuz mu?
Evet, ilk oyumuz.
Sizin de?
Aynen.
Evet. Milletvekili?
Büyük Birlik Partisi Mesut Nur.
Sizin?
Düşünmedim daha.
Kararsızsın.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok, e, Cumhurbaşkanı'na kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben reise vermeyi düşünüyorum tabii ki.
Erdoğan.
Erdoğan.
Milletvekili?
Milletvekili yine AK Parti.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığında oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Milletvekili?
Aynen devam.
Devam. Durmak yok, yola devam.
Yola devam.
Teşekkürler.
Yola devam İnşallah bir dönem daha e, işi götürsün. Bu milleti düze düzlüğe çıkarsın. Yoksa bu depremle bilmem neyle hep ortada kalır.
Teşekkür ederim.
Doğalgaz, mualgaz çok şeyler yapılıyor şu anda. Sahip çıkmak lazım.
Teşekkür ederim.
Ben her yerde oy istiyorum arkadaş. Camiye gelsem orada da oy isterim.
Bir şey soracağım ama.
Neydi abicim?
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Erdoğan'a, Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Reise tabii ki.
Milletvekili?
M H P'ye.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na tabii.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Milletvekili?
O da C H P.
C H P.
Teşekkür ederim. Abi merhaba.
Merhaba.
Çok kısa bir şey soracağım size. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy kullanmayı?
Tayyip Erdoğan.
Milletvekili?
Milletvekili M H P düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Çok kısa bir soru soracağım sizlere. Bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsun Cumhurbaşkanı?
AK Parti'ye.
Tayyip Erdoğan.
Tabii.
Milletvekili?
Yine AK Parti. Yine Tayyip Erdoğancıyız.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bay bay. Merhaba. Merhaba. Çok kısa bir şey soracağım sizlere.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Sizler?
Kesinlikle AK Parti.
AK Parti. Milletvekili?
Ee, bilmiyorum ya.
Onu ben de bilmiyorum ama AK Parti'den
reis kazansın yeter derdindeyim şu an.
Anladım. Teşekkür ederim.